Kar amaçlı ya da spekülasyon amaçlı dediğimiz forward işleminden bahsedeceğim bugün. Dolar TL üzerine yazılan forward'dan bahsediyorum. Diyelim ki dolara ilişkin ilerleyen tarihteki hareketine ilişkin bir tahmininiz var. 3 ay sonra doların 6.90, 7 olacağını düşünüyorsunuz. Ve şu andan bir forward işlemi yaparak bu işten para kazanabilir misiniz? Evet, kazanabilirsiniz. Bankaya gidiyorsunuz. Ben 3 ay sonrasına ilişkin diyelim ki 100 bin dolar, 100 bin dolar alım yönünde bir sözleşme gerçekleştirmek istiyorum. Bana bir forward kuru verir misiniz diyorsunuz. Bu ne demek? Siz şu anda belirleyeceğiniz bir kurdan 3 ay sonra 100 bin dolar alacaksınız. Bankada diyor ki size şu anda kur 6.50, forward kuru size 6.70 verebilirim. Siz de 3 ay sonra zaten 7 olacağını düşündüğünüz için buna hay hay diyorsunuz. Çünkü düşüncenize göre 3 ay sonra kur 7 olacak ve siz 6.70'ten 100 bin doları 670 bin liraya alıp piyasada 700 bin liradan satarak aradaki 30 bin liradan kar etme şansına sahipsiniz. Diğer taraftan düşüşünden para kazanabilir misiniz forward işleminde? Evet, kazanabilirsiniz. Mesela spot piyasada böyle bir ihtimal yokken vadeli piyasada bu var. Nasıl? Düşüşüne ilişkin bir beklentiniz varsa diyelim ki bundan 3 ay sonra kurun 6.30'a gelmesini bekliyorsunuz. O zaman alım yönünde değil de satım yönünde pozisyon alabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Bankaya gidiyorsunuz ve 3 ay sonra belli bir kurdan, yine anlaştığınız kurdan, diyelim ki bu 6.70 olsun, 100 bin dolar satmak istiyorum diyorsunuz ve sözleşmeyi imzalıyorsunuz. Bu sözleşmenin sonunda 3 ay sonra eğer sizin beklentiniz gerçek olursa piyasada kur 6.30 iken siz 6.70'ten dolarlarınızı satabiliyorsunuz. Yani 630 bin liraya piyasadan alıp 670 bin liraya bankada satıp aradaki 40 bin liradan kar etmiş olabiliyorsunuz. Peki bu işleme ilk başlarken banka sizden bir teminat istiyor mu? Evet, istiyor. Bu sözleşmenin vadesine bağlı olarak değişir ama diyelim ki %10'luk bir teminat istiyor. İşte o teminata biz başlangıç teminatı diyoruz. 100 bin dolarlık bir işlem yapıyorsanız 10 bin dolar teminat yatırmanız gerekebilir. Tabii ki o 3 ay içerisinde kar zarar etmenize göre teminatınızda azalma ya da artış olabilir. Belli bir seviyenin altına düşmesi durumunda ki o seviyeye de biz sürdürme teminatı diyoruz. Diyelim ki orası da %70, 7 bin doların altına düşmesi durumunda banka size margin call, teminat tamamlama çağrısı gönderiyor. Sizin orada bir yükümlülüğünüz doğuyor ve bu yükümlülüğe göre siz teminatınızı tekrardan başlangıç teminatına çıkartmanız lazım. Yani ne yapmanız lazım? Ekstra getirip eğer 7000'in altına düştüyse 3000 dolar daha para vermeniz lazım. O da teminat tamamlamaya giriyor. Peki bunların sizin para kazanmanız için bunları kullanabileceğinizi söyledik. Başka bizim için önemi var mı? Bir önemi daha var. Bunu da bonus olarak anlatayım. Son yaşadığımız virüsten kaynaklanan krizde uluslararası piyasalarda biliyorsunuz çok ciddi bir dolar likidite eksikliği olmuştu. Ve bundan kaynaklı olarak da bütün varlıkların fiyatları düştü ama doların fiyatı yükseldi. Bunun sebeplerinden bir tanesi şu.
Uluslararası fonlar aynen bu size anlattığım gibi spekülasyon amaçlı, yani kar etme amaçlı forward işlemi gerçekleştirdiklerinde çok ciddi fiyat hareketleri olduğu için piyasada ciddi para kaybettiler. Para kaybettikleri için az önce bahsettiğim şekilde teminatları sürdürme teminatının altına düştü ve doğal olarak ne yapmak gerekiyor bu durumda? Yeni bir teminat yatırmaları gerekti. Ellerinde de paraları kalmadığı için bu teminatlarını yatırmak için ellerindeki diğer varlıklarını bozmak, likide etmek zorunda kaldılar. Mesela altın bunlara bir örnek. Biz kriz dönemlerinde altının güvenli liman olarak aslında yükselmesini bekliyoruz. Ama son krizde ne oldu? Altının fiyatı yükselmedi. İşte bunun sebebi, bir sebebi fonların teminat tamamlamaya ilişkin çağrıdaki teminatlarını tamamlamak için ellerindeki bütün varlıkları satmaları. Dolar dışındaki bütün varlıkların fiyatlarının düşmesinin sebebi de bir sebebi de son krizde bu.